Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün kardeşimle Red Ball dört iki, Red Ball dördün ikinci bölümünü çektireceğiz. Hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, reklam çıktığı için kusura bakmayın.
Kardeşim dördüncü bölümüne kadar gelmişti.
Evet arkadaşlar, çünkü e, can kalmamıştı. on dört dakika beklememiz gerekti. on dakika, on, on dört dakikada beklemek biraz zordu.
Buradan zıplayayım.
Evet arkadaşlar, ben e, ilk defa oyna-, oynamıştım ama burada e, katil var.
Allah. Şey var. E,
Aa arkadaşlar bir can gitti.
hı, bunu öldürdüm.
Evet.
Allah.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar öldük.
Hayır, hayır. Ölmeyeyim. Hı, bunu öldürdüm. Bunu da alayım. Hı. Şunu böyle yere düşüreyim. Ondan sonra da şunu heh, iteyim bunu böyle. Şunu bunu da attım. Evet, buradan geçeyim.
Evet arkadaşlar, bu arada e, kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Evet arkadaşlar, ikide bir reklam çıkıyor ya. Kusura bakmayın.
De.
Canınız sıkılıyorsa.
Ya. Buradan hızlı geçecektim.
Başka çaremiz yok.
Ha.
Evet arkadaşlar, e, e, demiştim şey yapın. E, abone olmayı ama bu arada şeyi unutmuşum, like'ı. Like da atmayı unutmayın.
Gelsin buraya, sonra gideceğim.
Evet.
<laughs> Ya.
Ya yapma ya.
Geldikten sonra zıplayacağım.
Evet.
Buradan
Bu niye ilk gidiyor ya? Saçmalık. Arkadaşlar bu arada bu oyunu beğen, beğenen var mı? Hiç bilmiyorum. Ama beğenen bayağı kişi vardır. Bayağı, bayağı vardır yani.
yıldız almayayım çünkü
Al al al. Al al.
çok kritik yerde.
Ya yapma. Git bal, git bal, gidip al.
Ay, çünkü çok kritik yerdeydik.
Bir şey olmaz.
Boynuzlu. Hemen buradan çıkayım. Ben buradan destek, ha, buradan zıplayayım. Şunu alayım.
Şu çekelim.
Allah.
Allah.
Son bir canımız kaldı.
Buradan ne yapıyoruz biz?
Hı.
Heh. Oldu.
Allah ne oluyor ya?
Bu sefer yıldızları almaya çalış. Yıldızlar hiç sana önem göster göstermiyor sana.
Ha şur Allah ş şuradan zıp zıplayayım şuradan. Hı, şunu koydum. Şimdi de buradan zıplayayım.
Ühü!
Ben bak şöyle.
Şimdi zıplama gerek.
Şuradan gelsin hele buradan onu üstüne atlayacağım. Hı, üstüne atladım.
Evet.
Ah, yetişemedim.
Evet.
Hı. Öldürdüm bunu. Hı, korktum bir anda.
Ben de sandım yere düşecek bir şey olacak dedim.
Bu nasıldı? Ha şöyle.
Bir ilerle bakalım ne oluyor. Bir ilerle bakalım e, sorun ne? İlerle bakalım. İyice ilerle.
He buldum.
Anladım, bunun üstüne çıkacağız. Yani
Dur yeniden başlatayım.
evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şarkı da güzelmiş.
Öldürdüm bunu.
Evet arkadaşlar, yavaştan bir videomuzun daha sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar, e, yavaştan biz videomuzun daha sonuna gelelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz
Beğendiyseniz kanala abone olmayı.
ve videomuza like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.